Evet, şimdi maden ocağına inmeye hazırlanıyoruz. Kıyafetlerimizi giydik. Çizmeler, pantolon, botlar.
Es especial para vos.
Şimdi kemer takılıyor.
Amigo, this plastic bag is like a socks for you.
No, otro edad.
Sí, pero es sucio mi cabeza. ¿Está bien?
Cabeza sucia.
Normalde poşet veriyorlar ayak botların içinde takmak için. Ben kafama da taktım bir poşet çünkü kask çok kirli. İstemiyorum saçlarıma bulaşsın kir.
Sí. Acusarlo el casco de cabeza.
Kask hani çok kirli. Hani botlara veriyorlar naylon poşet takalım diye ama ben kaskın içine de giydim. Ne olur ne olmaz abi. Kask kaç kişi giyiyor abi bilmiyorsun, günde milyonlarca kişi gidiyor buraya. Şöyle eşyalarımı nereye koydum? Eşyalarım burada. Çantam kilitledim. Montum. Sularımı alayım abi. Hazır mıyız abi? Hadi gidiyoruz. Nasıl görünüyorum abi? Tam madenci gibi oldum değil mi? Saç sakal böyle. Ay çok heyecanlıyım abi ya. Abi şimdi koka yaprağı da aldım yanıma bir sürü. Hani çok derine ineceğiz. Nefes problemi olacak. Su da aldım bol bol. Şöyle kilitleyecekler birazdan.
Si ya están listos con baterías todos, vamos yendo a
Señor, podemos cerrar la, eh, la, aquí, mis, mis cosas.
Se va a cerrar, amigo.
Cosas aquí. Evet abi, hepimiz hazırız şu anda maden ocağına inmeye. Giyindik, ekipmanlar tamam.
No te vas a perder, Luciano. ¿Escuchaste? Va a estar para... Soy la más desubicada de todas.
No sé.
Ay no, qué horror. Nos mata, mapa.
Porque te vamos a dejar allá adentro.
Bueno, ten cuidado, por, ten cuidado con la mano.
Oye, May, las cosas.
Están ahí atrás.
¿Cómo, cómo ahí atrás?
¿Dónde? Ah. Todos, nada, nada.
Hazırız abi, gidiyoruz.
No. No importa.
No importa.
Ah, era de dejarlo, ¿no? Ahí adentro. Está abierto todavía, o es que voy a dejarlo. La dinamita. Con mis cosas. Voy. Sí, no, aquí nomás se va a quedar. Y en bolsa de quién había dado. Ah, de cascos.
Qua i nostri regali. Qua dentro c'erano questi qua, no?
Ne kadar sürecek bilmiyorum ama kısa sürecek gibi gözüküyor.
E adesso ci sono solo i nostri regali e il mio cellulare, l'acqua.
No, pero lo que les he dicho es, había no un letrero que decía tengan cuidado dónde pisan.
Hazırız. Vallahi gidiyoruz.
Eso es muy importante, entonces no soltarse así, o sea, hay que seguir al guía nomás.
Ekipmanlarımızı giydik, ihtiyaçlarımızı aldık. Arabaya bindik. Gidiyoruz abi.
Come sei tu?
Aklıma bir şeyler geliyor ya, bu
No, donde hay hueco.
Sì, no, sto da Dio.
izlediğim maden ocaklarıyla ilgili izlediğim korku filmleri geliyor.
Benissimo, mi è anche passato il mal di testa. Sveglio bambino.
Böyle maden ocağı çöküyor falan, aylar sonra çıkarıyorlar insanları, böyle hepsi zombiye dönüşmüş falan falan.
Sentore di mal di testa.
Sí, oye, yo pensé que teníamos tanto en la casa y ahora estoy comprando como souvenir.
Sanki öyle onlar yaşanacakmış gibi hissediyorum böyle. Aylarca göçük altında kalan insanlar aklıma geliyor hep. Bizim ülkemizde de Türkiye'de de olmuştu böyle bir şey Soma'da.
A postissimo. Come non averlo.
Şu anda o tip hisleri hissetmek için zaten gidiyorum, bakalım nasıl çalışıyorlar, nasıl şartlar. Hissetmek lazım arada böyle şeyleri. Evet abi. Şimdi madene girdik. Yürüyoruz. Biliyorum bir şey gözükmüyor, pek karanlık. Umarım ışıklandırmaları vardır. Şu anda eğile eğile gidiyoruz abi. Vah, çok heyecanlı lan, çok güzel. Tam korku filmleri gibi ya. <laughs> Vallahi süper ya.
Ben bile doğru dürüst bir şey göremiyorum. Siz kameradan herhalde hiçbir şey göremiyorsunuzdur. Nasıl benim için mükemmel bir duygu şu an. Vay be arkadaş. Sonunda filmlerde izlediğim şeyler gerçek oluyor. Bu gerçek oldu yani. <laughs> Ama filmlerde olan olaylar gerçek olmasın. Sadece film gerçek. <laughs> Çok iyi abi, girdik. İşte yürüyoruz şu anda. Yerin kaç kat altına gireceğiz onu hiç bilmiyorum ama. Çok iyi ya. Ama var ya, fenerleri kapatsak var ya, acayip karanlık ha, hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi bakalım bugün Bolivyalı madencilerin yapacağı ayinlere denk gelecek miyiz? Buraya şeytanın madeni diyorlar. Biz de şeytanın madeninde bir gün geçireceğiz. Ah, burası alçalıyor. Eğilmek lazım. Kafayı vururuz vallahi bam diye. Şu anda yol çok daralıyor abi. Çok güzel. Ah, kafayı vurduk da. Neyse, kask var Allah'tan bir şey olmadı.
Çok iyi ya. Normalde buraya, bu tura e, şey olan, kapalı alanda kalma korkusu olanlar giremiyor. Yasak. Klostrofobik olanlar giremiyor. Benim öyle bir korkum yok. Evet, devam ediyoruz. Şimdi dediler ki İspanyolca anlamazsanız İngilizce de çevirebiliriz dediler. Dedim anlıyorum ben, sıkıntı yok. Çok önemli, ağır bir durum olursa çetrefilli anlaşılmaz söylerim. Ve kendimi belgeselci gibi hissediyorum. Sanki maden ocaklarına inip belgesel programı yapıyormuş gibi. <laughs> Soğuk lan, nasıl satayım, buz gibi. Bana dediler ki montunu çıkar, çok sıcak olacak. Hala soğuk. Işık söndü. Var ya abi, klostrofobik olan biri var ya burada ölür yemin ederim ha. Üf, çok basık. Acayip basık bir yer. Kasvetli böyle, çok karanlık. Vallahi tam korku filmi gibi ha. Sabah <clears throat> başım ağrıyordu çok. Bir koka yaprağı attım ağzıma. Var ya, yemin ederim geçti başımın ağrısı ha. Lan bağımlılık oldu koka yaprağı da ha. Alacağım on kilo Bolivya'dan ayrılmadan. <laughs> İlaç kalmadı yanımda zaten, tedavi edecek kendimi. Bak, koka yaprağı beni de tedavi eder anasını satayım. Ucuz çünkü. Normal ilaçlar çok pahalı.
Hayatımda hiç unutmayacağım bu maden ocağına inişimi. Rüyalarıma girecek döndükten sonra. Farklı farklı yollar var ama işte giremiyoruz oralara bilmediğimiz için. Rehber nereye götürürse oraya gidiyoruz. Kokusu da çok güzel abi içerisinde böyle çok şey kokuyor. Maden. Maden ocağı kokuyor. Şu ağızlığımı takayım. Çok toz var abi. Acayip aa, toz geliyor ağzıma yüzüme. Burada duvarda bir şeyler var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama sarı sarı boyalar.
Sí, sí, sí. Nada.
Evet, burası biraz çok dar bir geçit. Abi şimdi anlıyorum. Bu göçük altında, maden altında, göçük altında kalanların halinden. Çok zor bir durum. Düşünsenize. Aylarca bu göçük altında kalıyorsunuz. Bir deprem, bir felaket sonucu, çökme sonucu. Hatta yıllarca bile kalabiliyorsunuz. Çok kötü. Var ya. Aman abi. Bir daha yaşanmasın öyle olaylar vallahi. Nefes nefese kaldım. Çok kötü bir şey. Yer altında, göçük altında kalmak. Şimdi anlıyorum hallerinden madencilerin. Şimdi abi değişik bir yere giriyoruz böyle. Tahta bir kapısı olan bir yer. Buradan içeri gireceğiz. Bakalım nereye gidiyor. Bir yere girdik bakalım. Neresiymiş burası? Kapatabilirim çünkü kamera elde inemeyebilirim çünkü az önce uyarı aldım. Bir yerden geçerken taşlar devrildi. Kamera elimde olduğu için tutunamadığımdan şikayet ettiler. Kamerayı bırak, tutun dediler bana. Bakalım buradan nasıl aşağı ineceğiz.
¿Todos van a bajar?
Entonces la mano va a bajar.
En la peña es este, en la roca es
Güm-, gümüş çıkarıyorlar buradan. Burası gümüş madeni.
eso hacemos.
Şu duvarlarda gördüğünüz
Es la plata.
şeyler hep gümüş.
Y esto viene así, así viene, así.
Buradan çiviyle vuruyor abi, çıkarıyor.
Viene y ahí
Silver, silver mine burası, gümüş madeni. Burada dört çeşit element çıkıyor.
Nosotros hacemos, cuando está en anchita, hacemos así, está así.
Dört çeşit element. Kurşun, çinko, gümüş ve altın yanılmıyorsam.
Eso nos cubre, así no nos cubre. Este no cubre. Esto al día hacemos casi tres kilitos.
Öyle duydum. Bir daha soracağım çıkışta.
Tres kilos de veinte bolivianos.
Ona göre size bilgi vereceğim. Dört element.
Mm. Sí, esto es la, en la peña es esto, en la peña. Esa es la vena, como les explico, es la vena. Está yendo hacia abajo, igual está entrando también. Mm. Aquí abajo hay todavía, es lo mismo. Por aquí debe estar ahorita. Es, eso nosotros seguimos, cada minero sigue. Mm. Es perforar esos huecos, son cilindros, allá están los huecos. Allá está el, la broca en este, el fierro, donde está alumbrando allá.
Buradan aşağı ineceğiz şimdi.
Con cuidado, mano. Espera, espera. Espera. Que se vea ahí, vea. Espera, calma, no le digo, suave.
¿No hay piedra?
Es difícil.
Hay que sentarla.
¿Todo bien, amigo de Turquía? ¿Te gusta la mina? Sí. Así siempre es cuando se viene conmigo. Tienes que ir a la agencia a buscar, busquen a Álvaro, ese, ese les va a hacer sufrir como yo sufrí.
Burada bir
Si buscan a otro.
şeytan figürü var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kırmızı boyanmış çizmeli bir şeytan figürü. Madenci. Madenci şeytan figürü. Bir tane de kocaman penisi var. Burada ayinler yapıyorlar işte böyle sürekli.
Abi. Oh. Abi sonunda çıkışa geldik. Çıkıyoruz. Işığı gördüm yemin ederim. Var ya perişanım ha. Nefes nefeseyim. Ter içindeyim. Gözlerim toz doldu. Şimdi şu gün ışığına çıkınca gözlerimi nasıl alıştıracağım bilmiyorum. Oh. Aman abi maden ocağında çalışmak falan kabus. Çalışılmaz. Vallahi çalışanların Allah yardımcısı olsun yemin ederim. Maden ocağında çalışanların halinden de anladım böylece. Bunu da gördüm. Oh. Oh. Of var ya abi nefes nefese kaldım ha. Daral geldi. Bir de herhalde klostrofobik bir insan olsam herhalde nefesim kesilip gebe- geberip gitmiştim vallahi. Çok alçak var ya kafam. Abi çamur içinde hep.
Sí, sí.
Oh be abi, dünya varmış ya. Aa, gün ışığı. Hala gözüm çok kötü abi, bakamıyorum yukarıya. Sanki böyle haftalarca göçük altında kalmışız da kurtarılmış gibi bir his var içimde şu an. Öyle bir ambiyans seziyorum. Aynen, sonunda kurtarıldık. Yuhu. <laughs> Evet, bizi haftalar sonra, aylar sonra göçük altından kurtardılar. Ha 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 ha, ne komik. Var ya. Lan bu gece uyurken rüyama girmezse neyim var ya böyle <gasps> diye uyanırım kesin. Oh. Abi şimdi döneyim hostele. Çantamı alayım gideyim terminale. Uyuni şehrine bilet alayım. Oraya gideyim, oradan da başka bir yer için tur satın alayım. Bu seferki maden ocağı değil, merak etmeyin. Bu seferki Tuz Gölü. En büyük tuz göllerinden bir tanesi. Açık hava.